Merhaba sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım, umarım çok çok iyisinizdir. Evet, bugün yay burcu bakacağız. Bugün yay burcu bir on beş Şubat bakacağım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Yay burçları biliyorsunuz ateş grubuna dahildir. Yönetici gezegeni e, Jüpiter'dir. E, renkleri koyu mavi, mordur, metalik kalay. Ee, arkadaşlar yaylar e, özgürlük düşkünü burçlar o burçlardır. Özgürlükleriyle meşhurdur yaylar. Arkadaşlar bu arada biraz diş problemi yaşıyorum. Konuşmamdan dolayı çok özür dilerim. Ağzım biraz uyuşuk, daha uyuşukluğu gitmemiş. Evet, şimdi yay burçları e, ateş gruplarının en uysal burcudur yaylar. Ee, özgürlük düşkünüler, e, yay burçları sıra dışı giyimi, sıra dışı hareketleri, e, böyle e, baskıyı sevmeyen burçlardır. Maceraya çok düşkünler, yeniliklere çok açık burçlardır. Ama çok sakin burçlardır yay burçları. Genellikle iş konusunda e, çok azimli burçlardır. E, diyaloğu çok severler, çok sevecen, candan burçlardır yay burçları. Yay burçları hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeyim. Aslan, Koç yayla çok iyi anlaşır, sıkıntı yaşar. Özellikle Akrep ve Oğlak burçları, Boğa, Başak yani topraklarla olumsuz ve e, kısmen akreple, akreple olumsuzdur su gruplarından. E, yengeçlerle arkadaşlar bu arada yükselen burçların farkı var. Bunu da söyleyeyim. İkizler burcu ile olumludur. E, su gruplarıyla da biraz kısmen olumsuzdur. E, Kova burcu ile de olumludur yaylar. Çünkü macera düşkünüdür kovada. Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden ben açılımımıza başlamak istiyorum. Bir genel açılım bakacağım, sonra detaylı açılım yapacağım. Bu arada canlarım, kampanyam devam ediyor. Şubat ayının sonuna kadar olan süre içerisinde abonelerime özel kampanya başlattım. Haberiniz olsun. Özel bakımlarda yüzde elli indirim var. Sadece abonelerime özel özel açılım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz canlarım. Bu arada arkadaşlar izlemem çok, abonelerim azdır. İzleyen arkadaşlardan çok rica ediyorum. Abone olur, olmanızı rica ediyorum. Çünkü biz bir emek sarf ediyoruz. Emeğimizin karşılığı olarak sadece sizden abone olmanızı bekliyoruz. Bu arada yükselen burcunu öğrenmek isteyen arkadaşlar ne olur lütfen rica ediyorum. Doğum yerinizi, doğum tarihinizi ve doğum saatinizi yazmanız lazım. Yazarsanız cevaplarım. Hepinize ilgi ve alakanız için çok teşekkür ederim. Bu arada dediğim gibi bu e, Rüya yorumları da yapmak istiyorum. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Özel rüya sorularınızı yorumlar kısmında yazarsanız onları toparlayıp haftada bir günde size rüya yorumları ile ilgili e, video planlıyorum. Tabii ki sizden gelen isteğe bağlıdır bu. Şimdi yay burçları bir on beş Şubat genel açılımda mükemmel gösterdi. Çok güzel yenilikler olacağını, de iş başvuruları yapacağınızı, maddi olarak güçleneceğinizi, konum olarak güçleneceğinizi, uzun süredir ödemeleriniz ve maddi sorunlarınızla ilgili düşüncelerinizin çözüleceğini, yeni tekliflerin geleceğinden bahsediyor. Mahkemesi olan arkadaşlar adaletsiz bir durum söz konusu. Onun e, ondan yana size güzel bir haber geleceğini ve rahatlayacağınızdan bahsediyor kartlar. Çok güzel. Genel açılımda hiçbir şekilde olumsuz hiçbir kart çıkarmadı. Her haliyle rahatlamadan ve e, sıkıntıların gideceğinden bahsediyor. Konum olarak yükseleceğinizden bahsediyor. Şimdi arkadaşlar detaylı bakalım. Öncelikle aşk bakacağım, sonra kariyer bakacağım. Bakalım yay burçları bir on beş Şubat arasında aşktan yana ne gibi gelişmeler olacak? Bu arada arkadaşlar burcu yay ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için açılım yapıyorum. Yükselen burcunuzu mutlaka izlemeniz lazım ve hem kendi burcunuzu hem de yükselen burcunuzu izledikten sonra ikisinin de yorumunu almanızı istiyorum. Çünkü yükselen burçların da etkisi çoktur arkadaşlar. Bunu her videomda söylüyorum size. iki, dört, beş, altı, yedi. Evet, yay burçlarında ufak tefek sıkıntılar olduğunu gösteriyor aşktan yana. Açıklayacağım, bu kartlarımı da açayım. Arkadaşlar kahveye de bakıyordum biliyorsunuz. Çünkü zaman olarak sığdıramadığım için yirmi dakikaya kahveye çıkarmak zorunda kaldım. Bazı videolarıma kahve ekleyeceğim. Biliyorsunuz ben kahveye de güzel bakarım ama işte zamanı sığdıramıyorum. iki, dört, altı, yirmi dakikaya geçtikten sonra hem video yüklemek zor oluyor hem de sıkıcı oluyor diye düşünüyorum. Evet, şimdi sevgili yay burçları. Yay burçlarını biraz sıkıntılı bir dönemden geçtiğini gösteriyor kartlar. Aşktan yana kararsızlık söz konusu. Bekleme sürecinde olduğunu gösteriyor yay burçlarını. Üzgün gösteriyor. Hangi grupla ilgili üzgün? Hava grubu ile ilgili üzgün. İkizler, Kova, Terazi. Toprak grubu ile üzgün.
Boğa, Başak, Oğlak yükseleni de bu burçlardan biri olabilir. Ama ateş burçları Koç, Aslan, Yay ve yükseleni Koç, Aslan, Yay olan arkadaşlarla kesinlikle yeni bir başlangıç, yeni bir fırsat, aşk, yeni bir aşkın gel geleceğinden bahsediyor kartlar. Ee, yalnız olan yaylar. Sevgilisi ateş burcu ve yükseleni ateş olan yay burçları için ise bir e, barış, nişan, evlilik teklifi alabilirsinizin sinyalini veriyor kartlar. Zamanlama olarak ateş burçları ile ilgili gelecek güzel haberi ayın dördünden sonraya gösteriyor. Şimdi geçelim hava gruplarına. Kova, terazi, ikizler. Bu burçlarla ilgili yükseleni de bu burçlardan olan arkadaşlara yine barış gösteriyor. Onlarla barışı ne zaman gösteriyor? Tabii ki de ayın sekizi. Ayın sekizinden sonra, Şubat sekizinden sonra olan süreyi. Toprak grupları da aynı. Boğa, Başak, Oğlak burcunda olan küs olan yay burcu arkadaşlara ise yine ayın dördünden sonrayı gösteriyor barışı. Kesinlikle barış ve dengeyi tutturacağınızı gösteriyor. Şimdi burada yeniliklerden bahsediyor. Yay grubunun hayatına girecek olan yeni aşktan, yeni fırsatlardan, e, hiç tanımadık birilerinden bahsediyor. Yani aşktan yana yay burçlarını ayın dördü ile on beşi arasında olan süre içerisinde harikulade yenilikler, barış ve huzurdan bahsediyor kartlar. Bekar ve sevgili olan yaylar için konuşuyorum. Şimdi geçelim evli olan yaylara. Evli olan yayların hayatındaki dönem biraz sıkıntılı gösteriyor. Sıkıntılı olmasına rağmen kesinlikle boşanma görmüyorum. Yani yay burcu karşı taraftan beklediğini alamadığını gösteriyor. Evli olan yaylarda yine ateş grubu, özellikle kova burcundan bahsediyor. Hava gruplarından, bir de e, toprak grubundan bahsediyor. Boğa, Başak, Oğlak. Evli olan yay burçlarının yay burcu partnerinden ve kocasından, eşinden, karısından bir beklentisi olduğunu gösteriyor. Kesinlikle bu sıkıntının aradan kalkması için eşiniz size bayağı sizin için yorulacağını gösteriyor. Özellikle hangi burçtan bahsediyor? Başak burcu, topraklardan Başak burcunu gösteriyor. Hava gruplarından ise Kova burcundan bahsediyor. Kesinlikle barıştan bahsediyor. Ee, bayağı bir çaba sarf edecek yay burcu için eşi Kova veya te, e, Başak olan arkadaşlarda çok e, fazla e, böyle yorulacağını, bu ilişkiyi, bu evliliği kurtarmak için, aranızda olan soğukluğun gidermek için bayağı bir çaba sarf edeceğini gösteriyor ve kesinlikle barışacağınızdan bahsediyor kartlar. Yay burcuna çok sıkıntı veren burcu hava grubu gösteriyor. Kova, terazi, ikizler. Yükseleni de kova, terazi, ikizler olabilir yayın karşı partnerinin. Bu burçlarla ilişkisi, evliliği ve e, sevgililiği olan yay burçlarına ise sabırlı davranmaları beklentisi, e, uyarısını veriyor kartlar. Kesinlikle ve kesinlikle ayın dördü ile on beşi arasında olan süre içerisinde e, yenilikler, küs olan yaylara barış, evliliğinde sıkıntı olan yay burçlarına barış ve e, karşı tarafın bayağı bir sizin gönlünüzü fethetmek için ve sizin gönlünüzü yapmak için bayağı bir yorulacağından bahsediyor sevgili yay burçları. Yalnız olan yaylara dediğim gibi ayın dördü ile on beşinde yeni fırsatların geleceğini gösteriyor. Şimdi burada özellikle yay kadınlarını biraz sıkıntılı gösteriyor. Yay kadınları kararsız, karar aşamasında bu ilişkiyi e, bitireyim mi e, yoksa devam edeyim mi aşamasında gösteriyor. İlişkisini bitirmek isteyen yay burçların hayatına giren yeni kişilerden de bahsediyor. Bence yay burcu onun için ikilemde ve seçim karşısında kalmış olduğunu gösteriyor. Ama kesinlikle size zarar veren kişilerden uzak durmanız gerektiğini düşünüyorum sevgili yaylar. Özellikle sizi üzen, yay burcu kadınlarını üzen boğa, başak, oğlak, toprak grubundan bahsediyor. Kesinlikle bu ilişkiyi e, bitirmeniz gerektiği hakkında kartlar uyarı veriyor. E, eğer bu ilişkiyi bitirirseniz gerçekten yeni fırsatlardan bahsediyor. Çünkü gelen fırsatları bu ilişkiye bağlı kaldığınız için gelen fırsatları görmezlikten geliyorsunuz. Kendi fırsatınızı kendiniz kapatıyorsunuz gibi bir uyarı çıkartıyor kartlar. Evet, aşktan yana açılımımız böyle oldu. Şimdi güzel. Şimdi iş ve kariyer bakacağım yay burçlarına, bakalım neler var. bir on beş Şubat arasında yay burçlarını iş ve kariyer anlamında neler bekliyor, neler olacak diye niyetimizi edelim. Çok güzel kart. Güzel. dört. Çok güzel. Mükemmel. Umarım <clears throat> diğerleri de güzel çıkar arkadaşlar. Şimdi büyük bir fırsattan bahsediyor kartlar. Kısmetinizin açık olduğunu gösteriyor. Uzun süredir düşündüğünüz projeyi hayata geçirebilirsiniz diyor. Zaman ne zamandır? dört ile dokuz arasında olan süreyi gösteriyor. Toparlama aşamasında olduğunu gösteriyor yay burcunu. Yeni tekliflerin geleceğini gösteriyor. Maddi sıkıntıları var yay burçlarının. İlerisini göremiyor. Herhalde biraz borçları var veya işinden biraz memnuniyetsizliği olabilir. Maaşıyla falan alakalı sıkıntılı gösteriyor yay burcunu.
Ama kesinlikle mükemmel ve adaletin yerini bulacağı dönemden bahsediyor yaylar. Ortak yatırım yapmak isteyenler, bir e, alım satım işi yapmak isteyen yaylar kesinlikle ayın e, dördü ile dokuzu arasındaki mükemmel bir fırsat süreci veriyor size. Şansınız, rızkınız, bereketiniz bu dönem içerisinde çok açık olduğunu gösteriyor. Ortak yatırım yapmak isteyenler, bir şeyler almak isteyenler, yatırım amaçlı bir şey yapmak istediğiniz, e, isteyen yaylara zamanlama olarak zamanın şanslı dönemi dört ile dokuzu Şubat aralığını gösteriyor. Toparlayacaksınız durumunuzu. Kesinlikle yeni fırsatlar, yeni iş başvurusu yapmak isteyen kişilere ayın onunda çok mükemmel fırsatın geleceğini gösteriyor. Yolunuz aydınlık ve ışık e, olacağını gösteriyor. Yani fırsat ve şansın sizden yana olduğunu gösteriyor kartlar. Diğer taraftan aile içerisinde bir değişim olacağını, taşınma olabilir, iş değişimi olabilir, ev değişimi olabilir. Kesinlikle mükemmel bir fırsattır. Bunu yapabilirsiniz. Düşünceniz uzun süredir var ama bunu yapmak için biraz maddi sıkıntıya ihtiyacınız var. Ayın on ikisinden sonra uzun süredir düşündüğünüz bu taşınmayla ilgili toparlayacaksınız ve taşınacağınızı gösteriyor. Mükemmel bir zaman geliyor arkadaşlar. Hak, adalet sizden yanadır. İş yerinde maaşından memnun olmayan arkadaşlara maaşında zam yapılabilir. Çünkü paranın e, geldiği zamanlama ise dokuzundan sonrayı gösteriyor. Parayla ilgili durumunuzu düzelteceğiniz dönem ayın dokuzu Şubat'ından sonra güzelliklerin, güzel fırsatların geleceğinden bahsediyor kartlar. Şimdi e, bu tarafta aile içerisinde bir konu var. Herhalde bu bir ev, bir yatırım amaçlı bir <clears throat> pardon, yatırım amaçlı bir konuşmadan bahsediyor. Çok olumlu dönemdir. Ayın dokuzundan sonra bu yatırım işi neyse, bu aile içerisindeki olan konudan bahsediyorum. Bu adaletsizlik e, var burada. Ayın dokuzundan sonra bu bir miras davası da olabilir arkadaşlar. Yani burada sanki size karşı bir haksızlık yaptığını gösteriyor kartlar. Ee, bu aile içerisinde olabilir, iş yerinizdeki kolektif içerisinde olabilir. Size yapılmış olan haksızlığın telafi edileceği dönemi gösteriyor ayın dokuzunu. İşte onun için vurguluyorum bunu. Kartlar ısrarla uyarı veriyor. Kesinlikle hak ve adalet sizden yanadır. Çünkü haksızlığa uğrayan kişi siz, sizin olduğunuzu gösteriyor. İş yerinde biraz sıkıntınız var. Merak etmeyin, geçici bir dönemdir. İş tazeleyebilirsiniz. İşten atılma gibi bir durum yok. Ama iş kurum olarak iş yerinizde sıkıntı olduğunu gösteriyor. Özellikle e, kadın e, yaylardan bahsediyor. Yükseleni de yay olabilir bu arkadaşların. Bu dönem içerisinde zaten bu <coughs> Pardon. <clears throat> Zaten bu e, bir on gün on beş gündür diyor yay burcu kadınlarını biraz iş yerindeki gerginliğini ve sıkıntıyı gösteriyor. Kesinlikle geçici bir dönemdir. dokuz ile on beş arasında düzeleceğini gösteriyor bu sıkıntının. Yani size karşı yapılan haksızlığın telafi edileceğinden bahsediyor kartlar. Harikulade güzel kartlar çıkardı. Hiçbir problem yok. Sadece dediğim gibi zamanlamalara dikkat edin. Toparlayacaksınız durumunuzu, rahatlayacaksınız. Artık rahatladıktan sonra da birikiminizi veya borçlarınızı ödemeye başlayacaksınız sevgili yaylar. Bir atama olabilir size. İş fırsatlarınızı açık gösteriyor. İş arayan arkadaşlara çok verimli dönemdir. İş başvurularınızı yapabilirsiniz. Konuştuğunuz iki yer olduğunu gösteriyor. Bunların ikisinin birinden geri dönüş olacağından bahsediyor kartlar. Yani her haliyle rahatlama döneminden bahsediyor. Sadece uyarı bir uyarı verdi. Kadın yay burçlarını iş yerinde yaşadığı bir sıkıntıdan bahsediyor. Bir haksızlığa uğradığını gösteriyor. Yani bir e, sanki köşeye sıkıştırılmış durumda olduğunu gösteriyor. Dışlıyorlar gibi e, geliyor ona. E, karşı tarafın davranışını ama kesinlikle düzeleceğinden de bahsediyor. Haksız yere sizi e, sıkıştırıyorlar. Bu durumun içerisinden çıkacaksınız. Sakın pes etmenizi istemiyor kartlar. Uyarı veriyor. Çok az bir şey zamana ihtiyacınız var. Tamamen geçeceğinden bahsediyor kartlar. Güzel çıkardı arkadaşlar. Birkaç kartta sağlıkla ilgili çıkartalım. Rabbim hepimize sağlık versin. Sağlık çok önemlidir. Güçlü, güzel gösteriyor. Biraz dediğim gibi ruhsal olarak, duygusal olarak kırıldığınızdan bahsediyor. Kırılabilirsiniz ama geçici bir dönemdir. Bu duygusal kırgınlık neyse, bu duygusal kalp kırıklığı ve karşı tarafa küstüğünüzü kesinlikle karşı taraf kimse, iş arkadaşınız olabilir, aileden biri olabilir. Duygusal olarak yıprandığınızı gösteriyor. Ciddi sağlık sorunu yok. Bu da telafi edilmeyecek bir şey değil. Sizi kıran kişi kimse, duygusal olarak sizi psikolojik olarak yıpratan kişinin kesinlikle size dönüp bir özür dileyeceğini, bir teklifle geleceğinden bahsediyor kartlar. Mükemmel çıkardı arkadaşlar. Videomu fazla uzun tutmak istemiyorum sevgili yaylar. Ee, yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.